Bir zamanlar bir fırıncıya her hafta yarım kilo tereyağı satan bir çiftçi varmış. Fırıncı birkaç hafta boyunca alışveriş yaptıktan sonra çiftçinin tam yarım kilo tereyağı verip vermediğinden emin olmak için aldığı tereyağını tartmaya karar vermiş. Tartımı yaptığında tereyağının dört yüz gram olduğunu fark etmiş ve dolandırıldığını düşünmüş. Bu yüzden mahkemeye başvurmuş. Hakim çiftçiye tereyağlarını nasıl tarttığını sormuş. Çiftçi şöyle cevap vermiş: Sayın yargıç, benim maddi durumum yok. Kaliteli bir teraziye sahip değilim. Ancak bir tartım var. Hakim çiftçinin tartıyı kullanıp kullanmadığını sormuş. Çiftçi bu sefer şöyle cevap vermiş: Sayın yargıç, her sabah fırıncıdan yarım kilo ekmek alıyorum ve tereyağını aldığım yarım kilo ekmekle tartım yapıyorum. Eğer sattığım tereyağları yarım kilodan azsa fırıncıdan aldığım ekmekler de yarım kilodan azdır. Bu hikayenin özeti şudur: Ne verirsen onu alırsın. Eğer başkasını aldatırsanız siz de aldatılırsınız. Ufkunuzu genişletmek için bizi takip edin.